Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Altango Dans Stüdyosu'na konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Ozan Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ozan Bey merhabalar.
Merhabalar. Çok teşekkür.
Nasılsınız, iyisiniz?
Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız. Teş- e, sizlere çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun. Ve sizden bahsetmek istiyorum Ozan Bey. Kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, bin dokuz yüz doksan altı yılında tangoya başladım. Ege Üniversitesi Sosyoloji Bölümü mezunuyum. Ee, o yıllardan beri de devam ediyoruz tangoya. Ee, iki bin yılında açtığım stüdyo e, on altı yıl olmuş. Hala aynı yerde hizmetlerimize devam ediyoruz.
Harika. Peki burada verilen eğitimler, hizmetler neler?
Biz e, ağırlıklı olarak Arjantin tango dersleri veriyoruz.
Evet.
Etkinlikler, organizasyonlar. E, İzmir Tango Maratonu düzenliyoruz. E, uluslararası etkinlikler düzenliyoruz. Çeşitli e, küçükten büyüğe, yediden yetmişe hizmet verdiğimiz e, tango.
Birçok yaş grubu var yani.
Aynen, aynen.
Şunu da görebiliyoruz, çok severek yapıyorsunuz bu işi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi? Zaten bu işleri sevmediğiniz ve inanmadığınız takdirde de hani başarı göstermeniz mümkün değildir diyoruz, değil mi?
Sevmeden yapılabilecek bir iş değil. Her şey yaparsınız ama dans etmenin e, mutlaka sevgiyle bir ilgisi var.
Kesinlikle. Peki siz hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz burada? Yani sizin için önemli olan ne?
Bizim için e, önemli olan tecrübe edilmiş şeyi ve doğru olduğunu düşündüğümüz, keyif aldığımız şeyi insanlarla paylaşabilmek. Biz sadece rehberlik yapıyoruz.
Evet.
Çünkü çok güzel bir dünyaya davet ediyoruz insanları. Buradaki amacımız bir şeyi motomot öğretmekten çok bu yaşam kalitesini insanlara sunabilmek.
Harika. Yani esasında önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla hareket ediyoruz diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle. Ben çalışmıyorum zaten çünkü sevdiğim işi yapıyorum.
Evet, patronculukla oynamıyoruz.
Aynen, aynen.
Harika. E, peki burada toplamda kaç e, öğrenciniz var?
E, sezonda değişir bu sayı. E, insanların genel olarak eğilimi kış aylarında daha çoktur.
Evet.
Yaz aylarında biraz daha yazlık yerlere gidildiği için İzmir'de biraz daha tenha geçer. Ama e, ortalama seksen yüz diyebiliriz.
seksen yüz kişiye burada eğitim veriyorsunuz.
Evet.
Peki başarılarınız, ödülleriniz var mı?
Bizim yaptığımız etkinlikler en büyük.
Yetiştirdiğiniz öğrenciler özellikle.
Tabii ki birçok var. İzmir'de ve dünyanın çeşitli yerlerinde hala hazırda ders veren e, öğrencilerimiz var. E, bizim en büyük başarılarımız e, yıllardır aynı istikrarla aynı yerde devam edip e, yurt dışında birçok festivale katılıp eğitmen olarak, e, şov olarak, şovmen olarak da e, yer aldık ve İzmir'in de en güzel organizasyonlarından bir tanesini yapıyoruz. İzmir Tango Maratonu uluslararası bir organizasyon oldu.
Evet.
Yedincisini yapacağız bu Ekim'de.
Harika. Peki bu sektöre girerken belli başlı hedefler mutlaka koymuşsunuzdur kendinize.
Hı hı.
Bu hedeflere ulaşabildiniz mi? Bundan sonraki hedeflerde, projelerde neler olacak? Nerelerde görebileceğiz sizleri?
Her gün e, o hedefe her gün yaşıyorum aslında. Çok uzaktaki bir hedef değil. E, sevdiğim şeyi insanlara anlatabilmek benim en büyük hedefim. Ve bunu her gün yapıyorum. E, Gayet de bu konuda kendimi başarılı hissediyorum.
Evet, biz de bu yolda sizlere başarılar dileyelim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bu güzel şehrimize, İzmir'e katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Altango Dans Stüdyosu'na konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyo'nda.